Los Angeles'tan Boston'a, Denver'dan New York'a, Washington'dan Atlanta'ya, ABD'nin pek çok şehrinde Başkan Donald Trump karşıtı gösteriler vardı. ABD'nin Los Angeles şehrinde göçmenlere yönelik gözaltı operasyonlarını protesto etmek için başlayan gösteriler ülkenin dört bir yanına taştı. Öyle ki Trump karşıtı gösteriler yeni bir isim aldı. 79. yaş gününde ABD ordusunun 250. yıl dönümü için geçit töreni düzenleyen Trump'a karşı Krallara Hayır protestoları başladı. Los Angeles'ta binlerce kişi pankartlar taşıyarak Beyaz Saray yönetimine karşı sloganlar attı. Göstericilerin bir kısmı gümrük muhafaza ekipleriyle karşı karşıya geldi. Protestoculara göz yaşartıcı gazla müdahale edildi. Bu görüntülerse ülkenin en büyük şehri New York'tan. Binlerce kişi Trump karşıtı gösterilere katılmak için sokaktaydı. Ünlü Hollywood yıldızı Mark Ruffalo da gösterilerdeydi. Trump'ı ağır şekilde eleştirdi.
Sadly, today Donald Trump
Ne yazık ki Donald Trump, milyarderler ve gümrük muhafaza ekipleri ülke yönetimini ele geçirmiş durumda. Sarayında bir kralımız ve onun uşakları var. Onlar haklarımızı, yasalarımızı ve özgürlüklerimizi çiğniyor. Putin, Netanyahu ve Kim Jong-un gibi diktatörlere duydukları sevgiyle bizi daha az güvenli hale getiriyorlar.
richer with taxpayer dollars.
Burası ise Chicago. Krallara Hayır protestoları kapsamında binlerce kişi şehir merkezinde yürüyüş gerçekleştirmek istedi. Ancak polis ekipleriyle karşı karşıya geldiler. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Meksika'nın başkenti Mexico City ve Kanada'daki ABD Büyükelçiliğinde de gösteriler vardı. Göçmen karşıtı tutumunu her fırsatta dile getiren ABD Başkanı Donald Trump, başkanlık görevini devraldığı 20 Ocak'tan bu yana sık sık protesto ediliyor.
Never spoke to him. He doesn't remember the call. He doesn't.